En baştan başla. Bravo. Hayır yani anlamıyorum. Niye ya? O öbürkün hiç düzgün olmadı. O yüzden kapatıp tekrar açtım. <laughs> SA2. Bulacağız bulacağız bakın. Varsa bulurum ya. Aslında var da neyse. Haydi devam edelim. Bu sefer düzgün olsun ya. Her gün aynı sıkıntı ya. Bitmiyor bitmiyor. Şimdi biz ya var da onlar şu an yeni yüklendi ya. Daha ayarlamasını yapmadım. Hesap kurmadım ki. Bandaj. Vana. Çelik kablo. Hocam bir dur ya. Bunlardan çıktı başıma. Gel buraya. Gel gel. Gel tavşan gel. Biz bir şey araştırıyoruz, geliyor yine ya. Aha. Hadi bakalım. Hadi bakayım, tuzağıma düştün. Hadi bay bay. Gidelim buradan. Eşyalar bulmak zor doğru. Kanalizasyona gidecektik ama orada yayında attı. Bu sefer atmazsa iyi olur. Çelik kablo ne? Bir de nereye lazımdı onu unuttum ya. Biz bunu dikey yayında yapalım. Ondan sonra short yayında artık sadece sohbet bir şey yapmayacağım. Bu ne ya? Hep yayında atıp duruyor. Başka oyun mu oynasak? Başka oyun var mı lan? Yok gibi. Turbit. Mesela şu GMM 1 ve 2 var.
Öbür yayını sil mi? Tamam, onu sil. Ona bakacağım. Aslında şunlardan yayın açabiliriz ya. Mesela Twitch, Kick gibi işe yaramıyor. Bir Jeff abi deneyelim bakalım. Jeff abi çalışacak mı? Bence şey almadık ya. Jeff abi, Jeff abi. Tek çalışan budur. <laughs> Reklam mı gidiyor? Tamam. Bir şey olmaz. Geçer. Hep aksilik oluyor ya. Kapıda kaçamıyoruz hiç. Oyunun adı ne? Jeff. Ice Scream 4 yok ki bende. Dur lan, sesini kısayım. Hadi bir şunu bitirelim ya. Boş ver. Adam oluyor lan. Evet, bize nasıl saklanacağımızı öğretiyor. İşte vardı. Bir ara yükleriz ya. Bir ara yükleriz. Diğer telefonu yükleyeceğim hepsini. Bu telefonu yüklemeyeceğim. Bu telefon kaldırmıyor. Yayında kaldırmıyor aslında. Yoksa ben bu telefona 20 milyon tane oyun yüklerim. Net yani. Sadece tek sorunu yayında atmasın. Yayında atmasın. Görüntü ses kötü gitsin. Hiç fark etmez. Ama yayında atmasın ya. Benim eski telefonumda tek sorun buydu. Ses düzgün değildi. Görüntü bulanıktı falan filan. Onu yapacağız. Onu diğer telefonda yaparım ya. Belki bilgisayarda varsa onu da yaparız. Bilgisayarda var mıydı ya? Vardı galiba. Hocam gene geldik bu eve ya. Biz bu eve gelmeyecektik ama. Hepiniz de Ice Scream biliyorsunuz ha. İyiymiş. Ben oyunu fazla bilmiyorum ya.
Emin misiniz? Bence Jeff abi de iyi gibi görünüyor. <laughs> Adam akıllı akıllı. Yapay zekası iyi.
Get ready for your last spree.
Ya Jeff abi sus ya hadi. Hadi tamam. Anladık. Ya yayında atar. Kaldırır mı hiç? Jeff abi biz senin kapından kaçamadık hiç ya. Eskiden kaçtık da o 2-3 yıl önceydi. Ana burada yok lan. Ana Fuse bu sefer yeri değişmiş. O bana mı baktı? Burada yok. Kapıyı üstüne kapattım, açamıyor kapıyı. Ha, şu Jeff abi bitirmek istiyorum gerçekten. Her nereden baksan 2 haftadır bu oyunu oynuyoruz. Arabadan kaçtık. Şimdi kapı kaçışı. Hadi. İnşallah yayında atmaz ama. <laughs> Son dakika golü yemek. Açıklamayı bırakmıştım. Bu şey açıklamasında. Oradan bulabilirsin. Lan. Aa. Evet. Hoş geldin. Abi. Hocam müziği açtık ya yanlışlıkla. Nasıl açtıysa. Aa, Hammer adamdır geldi. Bırak hocam bırak. Tek sadece kasıyor bu arada. He. Başka sıkıntısı yok. Hocam 3 tane fuse bile bulamadık. Bir tane fuse çıkması lazım burada. Ben 10 vs CF. Birisi beddua etti de kim acaba onu bulamadık. <laughs> Beddua etti de. Oğlum neden böyle yayın? Yayında atıp duruyor ya. Hiç bu oyun çalışmıyor ha. Az sabır arkadaşlar, az sabır.
Dur bakalım. Başka oyun kaldı mı lan? Çoğu da çalışmıyor ha. Jeff abi çalışmadı. Horror Terror 3 çalışmadı. Oyun adı Jeff diye Killer. Horror Game. <laughs> Jeff Horror Game. Artık adını öyle koyacağım. Adını değiştirebiliyoruz mu lan? Yok, değiştiremiyoruz. Eski telefonda değiştiriyoruz ya. Hoş geldin. Şimdi şey yaptım. Rahatsız etme modunu aldım. Belki çalışır. Genelde rahatsız etme modunda çok çalışıyor. Eğer ama bence Shorts yayında sıkıntı var ha. Ben söyleyeyim. Link nerede? Link nerede? Bak bir dakika. Link nerede? Neredeydi lan link? Ben atmıştım da. Dur bakalım. Kendi kanalımızın ismini yazıyoruz yani o derece yani. Oha, iki tane yayın. Vay. <laughs> Aa bak. Evet. Buralara attım bak. Şu neydi lan? Bu Jeff abi miydi? Ha evet, Jeff abi. Jeff abi burada. Link buraya bıraktım hemen. Zaten yazıyor. Yani burada Granny Chapter 2'nun bir tane modu. Bunu geçin. Fazla önemli değil. Aa, Ege Türk yorum yapmış 8 saat önce. O niye hiç WePlay oynamıyor? Ayıp lan. GMM oynayalım mı? GMM. Oynarız bir ara. Bugün oynamayız ama yarın belki oynarız. Yarın bir yarın oynarız. Az daha yayına atıldı sana. Bence atılmaz ya. Bu oyunda şey mantığı işte. Slendrina mantığı.
Gerçi bu çalışıyordu da. Biz bir ara oynamıştık bunu. Ne oynayak bakalım? Hadi bakalım. Onu bir ara indireceğim. Onu bugün oynamayız ama başka bir gün oynarız. Şu an zaten oynayamayız. Bu yayından sonra yaparım. Bu yayından sonra yapacağım. Yani bu yayından sonra yapıyorum da monitörleri. Ama bu Ice Cream oyunu ne kadar şeymiş ya, ünlüymüş. Herkes onu istiyor. Enteresan. Ya Joker oyununu sil. İstemiyorum zaten. <laughs> Yanlışlıkla Grinch 2'ye gittim. Bir dakika bir dakika. Tamam hadi indirelim bakalım. Ahmet mi? Ahmet'te vardı herhalde link. Hatırladığım kadarıyla. Ondan indirelim bakalım. Ahmet'te varsa ya vardı, vardı diye hatırlıyorum ya. Şimdi ben yazmakla uğraşamam. Ondan sonra ben de paylaşırım o linki. Ondan sonra bitti. Dur bakalım. Burada mıydı? Yok, gönderilen değil. Gönderilen. Sonic geç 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 geç. Grinch Make geç. <laughs> Grinch Make geç ya. Allah Allah. Başka Green Legacy geç geç. Populator Chapter 2 geç. Chapter 3'te galiba yaz. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil. Bu mu lan? Ana. Herhalde silmiş ya. Ne yazdınız bakalım. Ha bak şu CS var aslında. CS oynasak mı? Gerçi hesabı daha ayarlayamadım bunu da. Aslında Roblox da var. Roblox'tan şey oynayabiliriz. Ne? Bu chat mıydı? Onu oynarız belki. Genelde ben Roblox oynuyorum. Başka oynamıyorum. Turbid'i de boşuna yükledim de. Neyse bakalım. Çalış print.
Ne garip VPN'ler çıkıyormuş ya. Bakayım. Neredeymiş? Neymiş bu? Play Store'da mı bulunuyor muydu? Bulunuyordu galiba. Evet, Play Store'daymış ya. Ama bu multiplayer'miş. Anladık. Ya öf. Hayır ya. Hocam. Haydi indir, yükleyelim bakalım. Nasıl bir oyunmuş. <laughs> Spider 3. Ben bu oyunu bir yıl önce oynamıştım değil mi? Aynen, ben bunu bir yıl önce oynamıştım. Karşıma çıktı, bir oynayayım dedim bakalım. Ondan sonra bir şey olmadı. Evet. Online'e. Uygulama şifre koymuş. Normal. O indirene kadar bize bu chat mı oynarsak ya? Bu chat kaosu. Bu chat. Hadi. Yani. Nedeni belli. Buradaki küçükler yüzünden. Hep farklı farklı yerlere giriyorlar. Ondan sonra geçenki bir yayında da yanlış bir yere girdik. Bu çocuklar yüzünden. Ne zaman doğuyor? 2 yıl olmuştur.